En pratik lezzetlere hoş geldiniz. Bu tarifimizde tavuk sote hazırlayacağız. Uygun bir tencereye yarım çay bardağı kadar sıvı yağ ekliyorum. Üzerine bir adet büyük boy yemeklik doğramış olduğum kuru soğanı ekliyorum. Soğanlarımı bir iki dakika kavuracağım. Burada şunu belirtmek istiyorum. Sizler de benim gibi çelik tencere kullanacaksanız öncelikle soğanlarınızı yağda sotelemenizi öneririm. Daha sonra tavuk etlerini ilave edin. Direkt etleri tencerenize alırsanız dibine yapışabilir. Bu da etlerin dağılmasına sebep olur ve yemeğinize hoş bir görüntü vermez. Soğanlar birkaç dakika kavrulduktan sonra içine bir kilo kuşbaşı şeklinde doğramış olduğum tavuk göğüs etini ilave ediyorum. Etler beyazlaşana kadar soğanlarla birlikte güzelce kavurmaya devam ediyorum. Ocağımın altı yüksek ateşte etlerimiz beyazlaşana kadar kavurma işlemine devam ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi etler iyice beyazlaştı. Tavuk suyunu saldı. Tekrar suyunu çekene kadar, bir miktar çekene kadar kavurma işlemine devam edeceğim. Etler soğanlarla birlikte kavrulup suyunu çekmeye başlayınca biberini ekliyorum. iki adet büyük boy küp küp doğramış olduğum çarliston biberini ekliyorum. Elinizde varsa bir adet de kırmızı kapya biber ilave edebilirsiniz. Elimde olmadığı için kırmızı biber eklemedim. Bu aşamada isteğe bağlı olarak birkaç diş sarımsak da ilave edebilirsiniz. Biberlerimi de birkaç dakika kavuruyorum. Daha sonra içine iki orta boy kabuğunu soymuş olduğum ve küp küp doğramış olduğum domatesini ekliyorum. Üzerine bir yemek kaşığı biber salçası ilave ediyorum. Salçayı yemekle özdeşleşene kadar iyice karıştırıyorum ve domatesle birlikte yemeğimi bir on dakika kısık ateşte pişmeye bırakıyorum. Yemeğimiz kısık ateşte bir on dakika kaynadıktan sonra tuzunu ve baharatlarını ilave edeceğim. Yeterli miktarda tuz ilave ediyorum. Baharat olarak pul biber, karabiber, kimyon, bir çay kaşığı kekik ilave ediyorum. Tuz, baharat miktar ve çeşitlerini kendi damak zevkinize göre ayarlayabilirsiniz. Sotemizin tuzunu ve baharatlarını ilave ettik. Şöyle güzelce karıştıralım. Bir beş dakika daha kısık ateşte ağzı kapalı bir şekilde pişmeye bırakalım. Görmüş olduğunuz gibi sotemize hiç su eklemedik. Domatesin suyuyla birlikte güzelce pişecek yemeğimiz.
Ocağımı kapatmadan önce yemeğimi kontrol ediyorum. Görmüş olduğunuz gibi suyunu bir miktar çekti. Ama hala ekmeğimizi banacak miktarda suyu var. Etlerimiz de dağılmadan güzelce piştiler. Sizler de bu şekilde lezzetli bir tavuk sote hazırlayabilirsiniz. Umarım tarifimi dener ve beğenirsiniz. Yapacak olanlara şimdiden afiyetler olsun. Birbirinden güzel ve lezzetli tarifler için kanalıma abone olmayı ve bildirim zilini açmayı unutmayın lütfen. Yeni tariflerde görüşmek üzere. Hoşça kalın, sağlıkla kalın.